Kahraman Bey, ben bugün için çok teşekkür ederim size. O gün konuşmuştuk. Ben vapurlardan bahsetmiştim. Siz unutmamışsınız, sağ olun.
Hafızam iyidir.
Her şeyi hatırlar mısınız böyle?
Her şey değil. Güzel şeyleri. Güzel anlar. Güzel günler. Bir şekilde hafızama kazınıyor işte.
Ben şöyle bir bakınca güzel hatırladığım hiçbir şey yok. Babam, Maksut, Nazlı'nın hastalığı, annemin hapishanede oluşu.
Merak etme. Hepsine bir çare bulunur.
Bir de şeyi hatırlıyorum. Siz bana o gün sana güvenmiyorum demiştiniz. Yani annem güvenmiş olabilir ama ben güvenmiyorum. Hatırlıyor musunuz? Hala aynı şeyi mi düşünüyorsunuz? Yani bana güvenmiyor musunuz siz?
O zaman bu yaşadıklarını bilmiyordum. O yüzden öyle söyledim. Peki sen? Denize düşen yılana sarılır. Ben de denize düştüm demiştin.
Sizin bilmemeniz gibi ben de bunu bilmiyordum.
Doğru. Yeni yeni tanıyoruz birbirimizi. Bir sorun mu var?
Yarına çok önemli bir toplantımız vardı ofiste. Bugün alınmış.
Ee, ne yapacağız? O zaman şuradan bir yerden karaya çıkalım, taksiyle gideriz.
Yo, hallettim ben. Levent'le konuştum. İdare eder o. Ne zamandan beri tekneyle çıkmamıştık.
Peki, tamam o zaman.
Kahraman Bey!
Atalım mı beraber?
Nazlı bir iyileşsin. Onu da gezdireceğim. O da görsün istiyorum İstanbul'u.
Aklın hep kardeşinde, annende, değil mi?
Başka kimim var ki? Ailem her şeyim benim.
Aile önemlidir. Bazen ailen için bütün hayatını değiştirirsin. Hayallerinden vazgeçersin.
Siz neden vazgeçtiniz?
Benim aile şirketine girmem çok ani oldu. Kendime bambaşka bir yol çizmiştim.
Nasıl bir yol?
İyi bir öğrenciydim ben. Doktoramı yapmak istiyordum. Bir süre yurt dışında başka şirketlerde çalışmak da hayalim. Sonra birden her şey değişti. Babam omuzlarıma çok ağır bir sorumluluk yükledi. Ben de yapmam gerekeni yaptım ve döndüm. Sonra bütün hayallerimi buruşturup çöpe attım.
Peki bu isteklerinizden babanıza bahsetmediniz mi hiç?
Onun da yapabilecek başka bir şey yoktu. Yaşlanmıştı artık. O sıralar abim de yoktu ortalıklarda. Yani buna mecburdum.
Hayat bir anda değişiyor.
Tamam tamam anladım Levent'ciğim. Görüşürüz.
Çok uzun sürdü.
Sorma. Birazdan gitmem gerekecek. Sanırım ben yemeğe kalamayacağım.
Neden?
İki sunum yapmıştık. Birleştirmemizi istemişler. Yarına kadar hazırlanmam lazım.
E, o zaman biz de seninle beraber inelim.
Yok canım, siz bozmayın keyfinizi. Ben giderim, siz devam edersiniz.
Tamam. Sonra işin bitince sen de bize katılırsın.
Tamam. Öyle yapalım o zaman.
İstanbul'u çok merak ediyordum ama gerçekten hiç bu kadar güzel olacağını tahmin bile edemezdim.
Ya İstanbul güzeldir.
Canım bir saniye tutabilir misin?
Tabii.
Efendim Keremciğim.
Yenge merhaba. Eve geldim yoksunuz. Neredesiniz siz?
Boğaz'dayız.
Boğaz'da mı?
Aha, dayın ben Elif geziyoruz. Gelsene sen de.
Bilmem olur mu ki?
E neden olmasın? Ben buradan işe gitmek zorundayım ama dayınlar balık yemeye gidecekler. Ve sen de katılırsın onlara. Benim işim bitince ben de geri geleceğim.
Tamam o zaman. Orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Canım sağ ol. Benim artık gitmem gerekiyor.
Peki. Dikkat et.
Elif. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Sevdin mi?
Kendim için değil, Nazlı için bakıyorum. O sever böyle şeyleri.
Bu nasıl?
O da güzelmiş.
İyi. Alıyoruz o zaman.
Ama Kahraman Bey.
Nasıl falan yok hediye.
Şimdi o zaman bir de bu olsun.
O kime?
Anneme, nazara çok inanır.
Tamam tamam. Üçünü de alıyoruz.
İyi günlerde kullanın.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.